Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Payback 2'nin öbür, yani ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde neler oynarız bilmiyorum. Sonra yoğun istekler üzerine Slendrina çekmeyi deneyeceğim. Çekeceğim demedim, deneyeceğim dedim. Şimdi oyunumuza başlayalım. <clears throat> Camping'den hangisini seçelim? Type seçelim. Senti Activated. Tamam. Açılsın bu. İnşallah doğru söylemişimdir arkadaşlar. Şu tarıtların 3 tanesini şöyle koyacağım ki gelirlerse onları vursun o tarıtlar, düşmanları. Bir silah mermisi alalım. Bu arada çoğunluğunuz biliyordur ama bilmeyenler için göstereyim. Şöyle şuradan mermileri almayı da unuttum. Burada mermiler var biliyorsunuz. Ama şu arkada da mermi var. Çoğu kişi biliyordur zaten. Buradan dümdüz yürüyorsunuz. Parlayan şeyler zaten mermi. Haritadan da o yeşil şeyler olarak görebiliyorsunuz mermileri. Mermileri topladık, çıktık aydınlığa. Şimdi bir araç kaçıralım ama düzgün olsun. Şu Lamborghini gibi, BMW diyordum lan. Ha, bizim Jise aldı onu. Ha. Aa, düşmanlar alıyor. Verin Lamborghini'mi. Heh. Görüşürüz. Şimdi ben kutuyu almaya çalışacağım. Amacımız zaten o. Ama otobüsle mi gitsek daha sağlam. Lamborghini hızlı diye bir deniyorum. Hemen şuraya geçiyorum. Kutuyu aldım, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Güzel. Bu oyunu bitireceğiz. Güzel. Çekil abi ya. Şunları da al. Peşimden gelen olmadığı için sıkıntıda değiliz. Ses biraz fazla gibi. Az kısalım. Evet, çok sese gerek yok. Benim sesim de duyulsun. Ve kazandık. 3 yıldıza kazandık. Güzel. İnşallah reklam girmez. Dedim. Girebilir. Ben bir şurada videoyu durdurayım. Reklamı izleyip geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi Quanti diyelim. Taif'ten mi oynasak yine? Bakıyorum. Yok ya. Şimdi bir Krug'dan mı oynasam? Bir bakayım. Şunu bak oynamadım. Crushing diyor. Yarış galiba. <clears throat> Evet. Yarışmış. Yarış oynayalım.
Ama nedense arabanın arkasında vapur yazıyor. İngilizce'de başka bir anlamı var bilmiyorum. Şu arkaya bir bomba attım da biz suya düştük. Hemen öğrettiğim taktikle beklemek yerine oyun durduruyoruz. End diyoruz. Respawn diyoruz. Yes diyoruz. Direkt patlayıp tekrardan doğuyoruz. Bu yöntemi bilmeyenler varsa haberleri olsun. Bilenler de zaten kendilerini belli eder. Orada nasıl düştüm? Yani ben orada nasıl düştüm onu görmedim. Ay ay. Patla hadi. Bana bomba atıyor ne? Gitti. Seni geçerim bak. Aynı böyle. Bak herkes bomba atıyor. Araç duman atıyor. Yanacak. Bizim araç duman atıyor şu an. Şu dördüncü sırada. Ha, daha var yani. Hemen respawn çekiyoruz. Çünkü aşağı düşüyorduk. Buradan da bedavaya checkpoint aldık. Görüşürüz. Dedim de bizim araç da yanmak üzere. Duman atıyor. Abi geçebilir miyim? Bu ne? Yani neden orada düştüm? Bu araç çok kayıyor. Ve bende de biraz sıkıntı var gibi. Ya beni niye deviriyorsunuz ya? Bu yarışlara gıcık olurum bak. Hiç yenemem. Şu 5. sırada mıymış neymiş? Ben şu anda 6. sıradayım. 5 oldum. 4 oldum. Hadi bir 3. de olsa bir. Oo, 1. bitirdim. Nasıl? Ha, onlar orada patladı. Ha. Son anda 1. bitirdim. Çok güzeldi. Reklam izleyip geliyorum. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, reklam izledim, geri geldim. Crook biraz gıcık edici. Godfather pek istemem. Hitman neydi? Bakıyorum. Bu da olmasın. Şu olabilir bakın. <clears throat> Bu neydi? Sadece tabancayla mı düşeceğiz yani? Olmasaydı keşke. <laughs> Ama burada mermiler var. Güzel. Burada mermilerin olması güzel. Taksi. Ve ben bu map'i çok seviyorum. Ben bu map'i çok seviyorum. Polis.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam, o bana geliyor ama ben polis aracına biniyorum. Gidiyorum. Tamam, polis aracı bizim oldu. Kamera görüntüsünü bozuyor gibi ya. Kapatalım. Ama karda araç bayağı kayıyor. Kaza! Oh, çok sert olmadı. Ödüm koptu. Şimdi yabancı olduğu için bu oyun şeritler farklı. Ama ben Türk olduğum için kendi şeritimden gideceğim. Şöyle dönelim. Buralar yol değil galiba. Galiba yola hiç benzemiyor burası. Hemen şuradan bir sola dönelim. Mermi yok ama buralarda. Haritada görünmüyor. Ne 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 ne. Kavşak yaptım. Oh. Oy. Buraya nasıl vuruyor? Bende bir sıkıntı var belli. Süremiyorum ya. Son hızla gidiyorum sadece. Aa, uçtum. Bana ne? Ben Türk'üm, kendi şeridimden giderim. Vay vay. Yaralandık. Mermilere bakıyorum. Şu karşıda var. Burası yani. Camları kırdık. Güzel. Hepsini bıçaklayacağım. Bu dolu mu? Değil. Aha polis. Ha ha ha. Arabanı ver bakalım. Polisin arabasını aldık. Uçuyorum. Şunu al. Polis görürsek uyandırırız. Ben düşmanım diye. İşte otobüs bile sıkışmış bu yolda. Çok karlı diye. Ah, geç şuradan. Eyvallah. Bay bay. Şöyle hemen gidiyorum. 4 mermili bir yer burada. Amaç birbirimizi öldürmek. Ben düşmanlara gidiyorum burada. Boşu boşuna takılmışım. Yanlış. Yanlış yanlış. Şuradan döneceğiz. Pompalıyı alacağız. İn bakalım.
Amaç burada savaşmak. Sen misin benim bıçaklayan? Bak şuraya geç. O iyi yapmışlar ama bunu korunmak için otobüs koymuşlar. Şimdi ben şunu alsam. Tamam o gitti. <laughs> Bomba attım. Şimdi sen bana mı sıkıyorsun? Bana sıkamazsınız kardeşim. Aha. Kaç kaç kaç. Bunlar biraz sıkıntılı. Sen bana mı geliyorsun? Yok, bana gelmiyor. Ne yapayım? Ver arabayı. Ben seni arabaya bindirmem. Bizimki burada. Ne yapsam şimdi? Yaksam mı? Tamam, yandı bu. Kaybettik galiba. Arkadaşımı yaktım. Ha, kazanmışız. Güzel. Hem de 3 yıldızla kazanmışız. Çok güzel. Reklam. Evet arkadaşlar, devam. Yanlışlıkla elim taksi yarışına çarptı. Ama durunca ölüyor muyuz? Galiba hayır. Yanlışlıkla bastım ama oynayalım. Bu da son oyunumuz olur zaten. Payback videosu sevilebiliyor yani, seven var. O yüzden Payback videolarının devamı gelecek bu seride. Gelişeceğiz. Oyunu bitirmeye çalışacağız ama bu bayağı uzun sürer. Ama elimizden geldiği kadar gelişeceğiz. Para biriktireceğiz. Silahlarımızı güçlendireceğiz. Ve oyunumuzu daha iyi bir şekilde bitireceğiz. Şimdi ön tarafa gidiyorum. Şunları biraz sıkalım. Gitsin araçlar. Şuna sık ya. Şu patlaması. Aha. Bizim de gidecek araç. Egzozdan da motordan da duman geliyor. Sıkmayın bana. Sıkmayın bak. İnanın sıkıyorsunuz. Bak sıkmayın dedim. Aa, birinciyim, bana ne? Aha. Yeah! Arabadan indim. Böyle birinci olurlar.
Şöyle interneti kapattım arkadaşlar. Reklam gelmeyecek. Ya da bir tane daha bir şey çekelim. Yapalım. 4 eksi 4 eşittir 2 mi? <clears throat> Capture the Flag bölümü. Aha, o da birazcık sıkıntılı oluyordu. 3, 2,5 dakika yeter mi? Yeter galiba. Bakalım. Bir araç lazım bize. Of of of. Bombardıman aracı. Şuraya geliyorsunuz. Sallıyorsunuz bombayı. Ay patlamadım. O Mobizen yazısından. Mobizen <laughs> söyleyemiyorum da. Mobizen yazısından patlatamadım. Yanacak araç. Buranın kutusunu almak çok zor. Çok gıcık edici bir şey. Ama ben almak istiyorum. El bombası işimize yarar mı da bilmiyorum. O da kalsın. Ne yaptım ben? Harita açtım yanlışlıkla. Hiç harita açmaya gerek yok. Çünkü zaten yeri gösteriyor. Aha bazen çok düşük ihtimalle olan bir şey bu. Helikopter düşebiliyor. Kişiyi içinden atıyorsunuz. Ve bu oyunu çok kolayca bitirebiliyorsunuz. Ya çok nadir olan bir şey başıma gelince çok mutlu oluyorum. Rengi de çok güzel bu helikopterin. Sizin kutu nerede şimdi? Burası boş ya. Ama birisi geliyor, evet. Beni gördü galiba. Birisi kutuyu mu almış? Kutuyu alamıyor. Ne diyorsun? Tamam. Dur ineyim şuradan. Helikopteri patlatayım. Kaç? Heh. Hemen. Hemen bu yarışımızı da bitirdik. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yani yakında başka videolar da çekmeye çalışacağım. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.